Evet, hepinize merhaba sevgili takipçilerim. Yine her hafta yapacağımı söylediğim haftalık açılımımı yapacağım bugün. Fakat sizlerden şu konuda yoğun istek aldım. Haftalık açılımı izleyene niyetle yapıyordum. Yani sembol seçmeli yapmıyordum. Çok fazla istek aldım sembol seçmeli yapın diye. O yüzden sembol seçmeli yapacağım. Yani 3 alternatiften birini seçeceksiniz, niyet edeceksiniz. O sizin açılımınız olacak. Haftalık açılımın en önemli şeyi, yani farkı genel açılımdan bir hafta içinde ve pazartesi günleri yayınlayacağım bunu zaten. Bir hafta içinde yaşayacağız. Yani daha küçük bir zaman dilimine niyet ederek açıyorum. Benim niyetim o yönde olduğu için onları verecek kartlar da bize. Şimdi lafı fazla uzatmadan desteği güzelce bir karıştıracağım önce. Sonra sembolü seçeceğiz. Sembollerimi de hatırlatayım tekrar. Kalp sembolü, end sembolü ve sonsuzluk sembolü. Bu üç sembolden birine şimdiden lütfen niyet edin. Ben bunları karıştırırken hangisini istiyorsunuz? Baştan onu belirleyin. Şu anda karıştı, ben de bilmiyorum hangisi. Şimdi destem karıştırılmış durumda. Sembol seçiyorum şu anda. Şunu seçtim. Bakalım ne çıkacak. End sembolü. Evet, end sembolünü seçen ve bu videoyu izleyen sevgili izleyicilerim. Bakalım bu hafta, bu pazartesiden önümüzdeki pazartesiye kadar sizleri neler bekliyor? Niyet ederek kestim. Bir bakalım şöyle. 12 kartla yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet. Şimdi bir bakacağız bakalım. Evet, açmaya başladım. Sevgili end sembolüne niyet eden izleyicilerim, sizleri bu hafta neler bekliyor ona bakıyoruz şu anda. Hepsini açayım, başlayacağım yorum yapmaya. Evet, şimdi haftanın ilk günlerinden son günlerine doğru ilerliyorum. Hani gün şu, pazartesi şu, salı bu diye düşünmeyin. Esnek tutun birazcık. Şimdi haftanın başında öncelikle işle ilgili, iş güç konularıyla ilgili bir yurt dışı gezisi yapıyor olabilirsiniz. Özellikle sağlık sektöründe çalışanlar, sizler için söyleyeceğim. Yani işte eczacı olabilirsiniz, doktor olabilirsiniz, hastanede görevli olabilirsiniz.
Yani sağlıkla ilgili, ilaçla ilgili bir işiniz olabilir. Sağlık sektöründeki kişiler için özellikle el sembolünü seçen hemşire olur, her şey olabilir, ambulans görevlisi olur. Bir yurt dışına yapacağınız bir ufak bir gezi olabilir. Haftanın başlarında ya da böyle bir konu gündeme gelebilir. Bir yurt dışı ya da uluslararası bir yönü olabilir yapacağınız işin. Yani örneğin bir ilaç firmasında çalışıyorsunuzdur, yurt dışı bağlantısı kurmuşsunuzdur. Onunla ilgili bir gelişme olabilir. Yani bunları esnek tutun. Bu arada görünmüyor mu? Bir saniye, şunları şöyle çekeceğim birazcık. Mesaj sesini, telefon sesini kapatmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Ötüyor. İnşallah umarım sizi rahatsız etmez. Bölmek istemiyorum çünkü açılımı. Evet. Şimdi haftanın bir ikinci günü, üçüncü günü gibi biraz can sıkıcı bir durum yaşayabilirsiniz. Anneyle ilgili, hanenizdeki yani eviniz ve yuvanızla, ailenizle ilgili ve özellikle de anneyle ilgili ama anne rolünde olan başka kadınlar da olabilir. Yani anneanne, teyze, hala gibi, anne gibi gördüğünüz birisiyle ilgili. Biraz canınızı sıkacak, böyle evinizi ilgilendiren bir şey, bir tamirat, bir tadilat, bir bozulma, işte ev değiştirme düşüncesi, böyle bayağı bir canınız sıkılacak. Yani stresli, böyle can sıkıcı bir gün yaşayabilirsiniz, bir iki gün. Sonrasında şöyle bir durum var. Bir şekilde size negatif enerjisini gönderen, daha çok dişil enerjisi ön planda olan biri var burada. Yani bir kadın olma ihtimali yüksek. Hani erkekse de eril enerjisi çok düşük bir erkektir. O şekilde söyleyebilirim. Sizi daha çok psikolojik etkilerle, nazar gibi, işte kötü bakış gibi, kötü niyeti, davranışları gibi manevi yönden yormuş olan birisi var. Fakat bu iş yerinizde biri olabilir, mahallenizde ya da hayatınızın içinde biri olabilir ya da hoşlandığınız, sevdiğiniz kişide gözü olan bir kadın ya da erkek işte olabilir. Böyle biri var. Bununla ilgili dediğim gibi sizi çok yormuş onun o enerjisi, üzmüş, sıkıntıya sokmuş. Bu durumdan bir kurtuluş yaşayacaksınız. Çünkü diyor ki sabretmişsiniz çok uzun zamandır. Bu kişi kimse işte görümcedir, kaynanadır falan öyle biri de olabilir. Artık o hak ettiğiniz mutluluğu yaşama zamanınız gelmiş. Artık aradan mı çekiliyor? Bir yere mi gidiyor? Hayatınızdan mı çıkıyor? Fikri mi değişti? Size artık kötü şeyler hissetmemeye mi başlayacak? Her ne olacaksa o negatif enerjiden bir kurtuluş bu hafta. Bunu yaşıyorsunuz. Bence bu açılımın en önemli şeyi bu. Ve sonrasında zaten bunun etkisiyle bakın hem Kupa 10, kupa 9 hem ermiş birlikte çıkmış. Böyle ufak tefek bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz şu kadının gitmesiyle ilgili. Belki hani giderken bile size son anda bir son dakika <laughs> golüyle bir sıkıntılı bir şeyler bırakabilir. Onların hepsini çözüyorsunuz. Ondan sonra resmen rahat bir nefes alıyorsunuz. Yani çok keyifli, tadını çıkaracağınız bir dönem ve bakın Ermiş diyor ki üzerinizdeki negatif enerji kalkmış, yolunuz aydınlanmış, ferahlamış, açılmış, engeller gitmiş.
Çok güzel bir hafta bence sizin için. Bir tek işte dediğim gibi evle ilgili, anneyle ilgili, hani annenizin evle ilgili belki bir sıkıntısı olabilir. İşte böyle bir aile etkileyen bir konuyla ilgili bir sıkıntı gördüm sadece. Onun dışındaki her şey pozitif. Bir de hafta başında dediğim gibi yurt dışı, işte internettir, uluslararası özelliği olan bir işle ilgili bir gelişme yaşayacaksınız. Şimdi illa sağlık sektöründe olmak zorunda değil. Bu şu anlamada gelir. İşle ilgili ortaya çıkacak olan bu uluslararası durum sizin iş güç konusundaki durumunuzu iyileştiriyor, şifalandırıyor anlamına da gelir. Onu da belirteyim. En sembolünün haftalık açılımı bu. Şimdi karıştıracağım. Yani tekrar desteği bir araya getireceğim. Bir de diğer sembolümüze bakacağız. Bakalım o sembol ne, onu da bilmiyorum henüz ama desteği bir karıştıralım. Haftalık açılımları beğenip beğenmediğinizi bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Hatta geri bildirimler, hani şöyle demiştiniz böyle oldu gibi. Onun dışında yine belirteyim, her videoda belirttiğim gibi kendinize özel açılım yaptırmak istiyorsanız bana 0539 238 19 08 numaralı telefondan WhatsApp mesajıyla, aramayla değil, WhatsApp mesajıyla ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi sembolümüzü seçiyoruz. Bakalım ikinci sembol ne haftalık açılım için? Sonsuzluk sembolü. Sonsuzluğu seçenler hazır mısınız? Şimdi sizin bu haftaki genel durumunuza bir bakacağız. Niyet ettim sonsuzluğu seçenler adına. <laughs> Kusura bakmayın sesim için çok konuşmaktan artık böyle. Şimdi 12 kartı seçmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet. Evet, bir bakalım, açalım hepsini de. Yine yanlış yere koymayayım. Şöyle. Öyle. Görünüyor mu? Görünüyor. Tamamdır. Evet, şimdi sonsuzluk sembolünü seçmiş, niyet etmiş kişilerin bu haftaki açılımına bakıyoruz. Haftanın ilk günlerinden başlayacağım. Açıkçası haftaya biraz sıkıntılı başlıyorsunuz. Neden? Hem duygusal, böyle hüzünlü, melankolik, arada kalmış gibi duygusal anlamda bir şeylerin arasında kalmışlık. Hem de hane içerisinde biraz maddi sıkıntılı konuşmalar, hani bütçe konuşmaları, öyle aman aman uçurum kenarında bir durum değil ama hani biraz maddi sıkıntılar. Bir de özellikle aslında sanırım sonsuzluk sembolü seçenlerin çoğu esnaf, kendi işini yapan, kendi şirketi olan, yani ücretli çalışmayan kişilerden oluşuyor olabilir çoğunluk. Kolektifi açıyorum sonuçta. Hani onun enerjisini çeker.
İş güçle ilgili bir takım sıkıntılar olabilir. Bu sizi hem üzüyor hem de ailenizin de maddi durumuna yansıyor olabilir. Hani haftaya böyle biraz ne yapacağız işler de kötü gibi bir durumla başlayabilirsiniz. Akabinde hemen salı ya da çarşamba günü diyeyim. İlişkide bulunduğunuz kişiyle veya evli olanlar için eşlerinizle ilgili diyebilirim. Bir sağlık sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Sağlıkla ilgili bir sorun nedeniyle bir yere gitmeniz gerekebilir. Bir sağlık problemini halletmek için. Dediğim gibi ya sevgili ya eşten kaynaklanan bir sağlık problemi. Hatta aslında sağlık problemi değil. Şimdi çoğunluğu açıyorum ben. Tabii ki herkes için geçerli olmayacaktır ama mutlaka içinde tutanlar vardır. Bana ne olur geri bildirim yapın. Şimdi sağlık tabii ki sağlık oluyor ama şimdi özellikle dedim ya evlilik, hatta mutlu yuva, güzel, şen, huzurlu yuva, çocukları betimleyen bir yuva. Şimdi diyorum ki şöyle bu yolculuk dediğim bir yere gitmek böyle sağlıkla ilgili ve eşinizle ilgili dedim ya. Durum şu aslında eş derken karı koca olma durumuyla ilgili, çekirdek aileyle ilgili. Çünkü aniden alacağınız bir haber ya da apar topar gelişecek bir şeyle, bir bebek haberiyle ya bir doğum ya bir hamilelik haberiyle çok mutlu oluyorsunuz. Bütün aile çok mutlu oluyor. Bakın bunun bana dönüşünü yapın. Bir bebek oluyor ya doğuma gidecek birisi, ailenizden birisi ya da eşiniz ya da siz ya da bir hamilelik haberi. Böyle bir durum var. Ve çünkü bu o kadar etkili bir durum ki köklü bir değişim oluyor yaşamınızda. Yani böyle her insanın yaşamında eşikler, kapılar vardır ya, önemli karar anları, işte evlenmek gibi, yurt dışına yerleşmek gibi, iş kurmak gibi, askere gitmek gibi, üniversiteye girmek gibi. Onlardan birinin başındasınız. Çünkü artık bir bebek geliyor dünyaya veya işte hamilelik haberi ya da doğum haberi, dediğim gibi köklü, radikal bir değişim. Hatta biten, ölen bir şeylerin yerine yeni bir şeylerin doğması anlamına gelir. Ölüm çok güzel bir şeylerin de taze kan olması, canlanması. Ve hani bebek rızkıyla gelir derler ya. Hani şu bahsetmiştim, aile içinde bir takım sorunlar var, sıkıntılar. Bakın resmen bebek rızkını getiriyor diyebiliriz. Maddi sıkıntı yok. Dengedesiniz. Alma verme dengesi. Harika. Sonsuzluğa damgasını vuran konu başta bir para sıkıntısı, sonrasında gelecek bir bebek haberiyle her şeyin mutlu olması, bereketinin artması gibi bir gelişme. Sonsuzlukçuların durumu buydu. Bakalım şimdi yine karıştırayım ve tabii ki geriye benim en sevdiğim love, aşk kaldı. Aşk sembolünü seçenler için bakacağız. Bir bakalım, karıştıralım. Yine karıştırırken döktüm. İyice karıştırıyorum.
Evet, şimdi kalp sembolüne niyet etmiş olan izleyicilerim, sizlerin bu haftaki açılımınızı yapmaya niyet ediyorum. Neler olacak, neler yaşayacaksınız? Hani damga vuran konular ne bu haftaya? Onlara bir bakacağız. 12 kartı seçmeye başlıyorum. Kalp sembolü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet. Başlıyorum. Kalp sembolünü seçenler hazır mısınız? Aa, çok ilginç, sonsuzluktaki gibi çıktı. Ay, pardon, yanlış bir şey yaptım. Bir dakika. Kafam karıştı, açılım karıştı. <laughs> Evet, aynen böyle olacak. Şimdi kalp sembolünü seçmiş olan kişilerin hafta başından haftanın sonuna pazartesiden başlayacağım. Bir de diğer pazar gününe kadar ilerleyecek bir dilimi anlatmaya başlıyorum. Haftanın başlarında <clears throat> sizi sinirlendirecek, öfkelendirecek, haksızlığa uğrayacağınız bir durum yaşayacaksınız ve hani bağları kopartmak, köprüyü atmak, hayatınızdan çıkartmak istediğiniz birisi olacak. Aslında sevdiğiniz birisi zaten, o yüzden de çok sinirleniyorsunuz, haksızlığa uğramış hissediyorsunuz. Çok arada kalıyorsunuz, ne yapayım ne edeyim diye. Biraz huzursuz başlıyor hafta, onu söyleyebilirim. Ve sonrasında akabinde kendinizde güç bulabilmek adına iş güç konularıyla ilgili, hatta yani birazcık moralinizin düzelmesi için şu durum sizi biraz etkileyecek. Bir yere gideceksiniz, hani alıp başınızı gideceksiniz, böyle bir seyahate gideceksiniz. Bazıları yurt dışına gidecek olabilir hatta. Ve bu seyahat boyunca kafanızı topluyorsunuz. Bir gün, iki günlük bir şey yani, günübirlik iki günlük bir şey. O şeye bahse konu olan, sizi hani hayatınızdan çıkarayım çıkartmayayım ikileminde bırakan, sinirinizi bozan olayın muhatabı olan kişiyle ilişkiniz bitiyor. Çünkü çok büyük hayal kırıklığı yaşamışsınız. Bitirmeye karar veriyorsunuz. Çok büyük bir karar diyor. Yani sizin için önemli olan bir bu. Böyle bir durum yoğunlaşmış. Akabinde size o taraftan, o cepheden, sırf bu konu yansımış bu arada. O cepheden yazılı iletişim kuracak sizle. Çünkü belki dönmemiş olacaksınız. Belki işte özür dilemek ya da durumu düzeltmek için. Fakat siz gerçekten çok netsiniz. Sırtınızı dönmüş ve ondan uzaklaşmış gitmişsiniz, bitirmişsiniz. Böyle bir durum var. Hani bu sevgililik ilişkisi gibi bir şey değil. Daha çok sanki bir dost. Bir dakika, niye görünmüyorum? Ha. Daha çok sanki bir dostluk ilişkisi gibi ya da bir akraba ilişkisi. Yani güvendiğiniz ve bağınız olan biri. Hani sevgilinizle olan bir durum değil, onu söyleyeyim.
İş yerinizde bir şey olabilir. Patrondur, yöneticidir, onunla bir tartışma yaşayıp kapıyı vurup çıkabilirsiniz. Ama olay şey, sinirlenmekten ziyade böyle hayal kırıklığı, haksızlığa uğramak ve üzüntü, çok kırılmak. Böyle bir durum. Açıkçası kalp sembolünde birazcık böyle iç karartıcı bir durum var ama bakın her şerde bir hayır vardır. Bu kişiyi zaman, herkesin bir miadı var, mühleti var her şeyin. Hayatınızda tutmanız gereken kadar tutup zamanı geldiğinde çıkartmanız gerekiyor bazı insanları. Belki de bu o zamandır. Çünkü diyor ki bakın bir bitiş, yıkılış, kayıp ama yepyeni bir şeyin başlaması için bu kaybı vermeniz gerekiyor. O yüzden üzülmeyin. Belki de iyi olmuştur. Yol yakınken görmüşsünüzdür, hayatınızdan çıkartmışsınızdır. Evet sevgili kalp sembolleri seçenler diyeyim. Sizin de açılımınız bu şekildeydi. Bana yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu olun. İnşallah herkes çok mutlu olsun. Hepinize iyi haftalar. Görüşmek üzere.